Gençler, bugünkü dersimizde de süreklilik ve türev ilişkisi ikiye bakalım. Şimdi yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonu eksi üç virgül beş aralığında kaç farklı tam sayı değeri için türevlidir? Şimdi türevlilik için ne şartımız vardı? Limit olması lazımdı, sürekli olması lazımdı ve sürekli olduğu noktalardan sonra bir de türev neyi sevmezdi? Kırılmayı sevmezdi. Süreklilik neyi sevmezdi? Boşluk sevmezdi. Limit neyi sevmezdi? Limitte grafik birbiriyle bağlantılı olacaktı. Bu şekilde de olabilirdi, böyle de olabilirdi. Ama grafik şöyle koptuğu zaman orada limit yoktu. Süreklilik içinde boşluk olmayacak. Yani buradaki tüm olumsuzluklardan hangisi olursa olsun bu olumsuzluklar oranın türevini sağlamaz. Yani türev olmaz. Şimdi başlayalım. Birincisi eksi üç virgül beş aralığı eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Hangi aralıkta türevliyse altına çizgimizi atalım. Eksi üç. Bakın boşluk var. Boşluk olduğu için orada türevi yok. Eksi ikiye gidiyorum. Eksi iki şurada bir yerde. Nerede olduğunu bilmiyorum. İçi dolu, kırılma yok ve orada türev var. Eksi bir şurada bir yerde. Yukarıya doğru gidiyorum. Grafiğe bakıyorum. Bakıyorum. Ne boşluk var, ne bir şey var, ne de kırılma var. Eksi birde de türev var. Sıfıra gidiyorum. Sıfıra gidiyorum. Grafik beni nereye götürdü? İçi boş bir yere götürdü. İçi boş bir yer zaten sürekli değil. Sürekli olmayan bir şeyin zaten türevi de olmaz. bire gidiyorum. bire gittiğimde birin burada bakıyorum. Hiç boşluk yok, kırılma yok, sıkıntım yok. ikiye gittiğimde evet bir kırılma var. Türev kırılmayı sevmez. üçe gittiğimde hiçbir sıkıntım yok, boşluk yok, kırılma yok. Burada da türev var. dörde gittiğimde boşluk var. Boşluk türevi de sevmez, süreklilik de sevmez. O da gitti. beşe gittiğimde hiçbir boşluk yok, kırılma yok. O zaman bize kaç farklı tam sayı değeri için türevlidir demiş. bir, iki, üç, dört ve beş sayı için türevi vardır diyeceğiz. Diğer sorumuz. Fx fonksiyonu x eşittir birde süreksiz ise f'in türevinde bir yoktur. Evet, şöyle bir küme çizebiliriz. Bir fonksiyonun ilk aşaması ne? Limit. Limiti sağladıktan sonra ne olmak zorunda? Sürekli. Sürekliliği sağladıktan sonra en büyük koşulumuz ne olacak? Türevli olması lazım. E fonksiyon sürekli değilse zaten türevli olamaz. Bu doğrudur. Yani x eşittir bir noktasında süreksiz ise f'in türevinde bir yoktur. F'in türevinde iki varsa f fonksiyonu x eşittir iki de süreklidir. Evet. E bir fonksiyonun türevli olması için en önemli şart ne olması lazım? Sürekli olması lazım. Eğer türevli ise sürekli olmak zorundadır. Geriye doğru olunca yani şu sağladıktan sonra bunlar mecbur sağlamak zorundadır. iki de doğru. F'in türevinde üçe sağdan yaklaştığımda ve üçe soldan Yaklaştığımda türevleri eşit değilse f fonksiyonu x eşittir üçte süreksizdir. Şöyle diyelim. Bir grafik gösterelim. üç. Şura kırılma noktası olsun gençlik. İçi de dolu olsun. üçe sağdan yaklaştığımda, tamam mı? Türevin değeriyle üçe soldan yaklaştığımda türev yoktur. Çünkü sebebi ne? Kırılma noktasında türev yoktur. Ama x eşittir üçte fonksiyon süreksiz midir? Hayır, sürekli olabilir. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Yani bu doğru da hani doğru da olabilir, doğru da olmayabilir de, sürekli de olabilirdi, süreksiz de olabilirdi. Tamam mı? Bu yani süreksizdir diyemeyiz. O zaman bu kesinlikle doğrudur değil. Fx fonksiyonu x eşittir ikide sürekli ise türevlidir. E ilk önce sürekliliği olan bir fonksiyonun türevli olma şartı yok. O zaman kesin doğru olanlarımız bir ve ikidir. Diğer sorumuz. Yanda grafiği verilen fx fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı nedir? Türevsiz olduğu için kodlamamı yapıyorum. İçi boş. Tamam mı? Kırılmanın olduğu yerler, kırılmanın olduğu yerlerde türev yoktur. Bakıyorum. İlk içi boşa nerede denk geldim? F x üç. Burada türev yok. E kırılma gördüm şurada. Eksi üç bölü iki. Burada da yok. Şöyle geliyorum. Bakın boşluk var. Hatta kopma var. O da zaten hangi nokta? üç. Absislerin toplamı üç ile eksi üçü topladım. sıfır. O zaman elimde bir tek eksi üç bölü iki kaldı. Cevabım ne olur gençlik? Eksi üç bölü iki olur. Diğer sorumuz. Yanda grafiği verilen fx fonksiyonu aşağıdaki verilen hangisinde her noktada türevlidir? Yani şöyle baktığımda yapacağım şey içinin boş olmayanlarına denk geleceğim lazım. Eksi üç ile bir aralığı şöyle yapıyorum. Bu aralık ve boşluğa denk geldiğim için türevli değil. Sildim. Adana değil. bire beş geldim. Bir daha boşluğa denk geldim. Bu da değil. Eksi üçe beş. E, eksi üçe beşe kadar gidene kadar buranın tamamı bir, iki, üç noktada boşluk var. Bu da gitti. Eksi bire üç. Eksi bire üç. Buraya kadar gelirken bir boşlukta burada denk geldim. Ama hepsini silelim. Edirne'ye gelelim. Eksi bire bir. Eksi bir ile bir aralığı burası. Bu aralıkta hiç boşluk yok. Kırılma yok. O zaman her noktada yani türev olan yer Edirne olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençlik.